Değerli dostlarım, güzel bir alımla karşınızdayım. Diyanet İşleri Başkanlığı e, orta öğretim ve ön lisans mezunlarından değerli dostlarım toplamda seksen personel alımı yapacak. E, bu alıma başvurular altı Mart'ta başlayacak. E, yirmi Mart'a kadar da başvurularınızı yapabileceksiniz değerli dostlarım. Yani başvurular için on dört günlük bir süre verilecek. Buradan sizlere bunu duyurmuş olalım. Peki şimdi burada hangi e, branşlara alım yapılacak? Bunları sizlere açıklamış olalım değerli dostlar. Destek personeli temizlik için altı kadın kırk iki erkek alım yapılacak. Yine destek personeli temizlikçi bulaşıkçı olarak altı erkek alımı. Bakın yine tesisatçı, sıhhi tesisatçı olarak bir kişi, garson iki kişi, destek personeli bahçe bakım elemanı olarak iki kişi, temizlik marangoz olarak yine bir kişi, koruma ve güvenlik görevlisi silahlı olarak alım yapılacak değerli dostlar. Ön lisans olarak mezuniyet tercih yazılmış bakın burada. on altı kişi, erkeklerden dört kişi de kadınlarda. Toplamda seksen kişilik bir alım yapılacak değerli dostlarım. Diyanet İşleri Başkanlığı Merkez Teşkilatı'na bunu buradan sizlere duyurmuş olalım. E peki genel şartlar nelerdir? E, bunları açıklayalım. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu kırk sekizinci maddesi gereğince değerli dostlar e, genel şartları taşımanız gerekiyor. iki bin yirmi iki yılı K P S S grubunun ön lisans mezunları için P doksan üç e, puan türünden, yine orta öğretim mezunları için P doksan dört puan türünden en az elli puan ve üzerinde puan almış olmanız gerekiyor değerli dostlarım. Üçüncü madde bizler için önemli. Erkek adaylar için askerlik durumu itibariyle askerliğin ilgisi bulunmamak, askerlik çağına gelmemiş bulunmak ya da askerlik çağına gelmiş ise askerlik hizmeti yapmış veya ertelenmiş ya da yedek sınıfta e, geçirilmiş olmak şeklinde belirtilmiş değerli dostlar. Yani tecilli olması da kabul ediliyor. E, buradan e, bu belirtilmiş değerli dostlar. Son başvuru tarihi itibariyle on sekiz yaşını doldurmuş olmak, son başvuru tarihi itibariyle de kırk yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor değerli dostlarım. Tam zamanlı ve vardiyalı çalışmaya hiçbir engelin izinde bulunmamış olması gerekiyor. Burada ilan edilen, bakın bu tabloda gördüğünüz e, e, branşlardan sadece bir tanesine başvuru yapabildiğinizi buradan belirtmiş olalım değerli dostlarım. E, bunu da buradan e, önemli rica ediyorum sizlere. Şimdi geçelim. E, burada her e, personelin e, şartları var. İşte temizlik için, güvenlik için, e, bahçe için. Sadece onlardan ben e, mesela temizlik için olanı açıklayayım. Bakın orta öğretim kurumlarından lise ve dengin, e, lise mezunu olmak şeklinde demiş.
Yine temizlik görevini yapmasında mani olabilecek hastalık ve benzeri bir engeli bulunmaması e, temizlik personeli, yani destek personeli temizlik e, bölümüne herhangi bir e, sakıncası, yani başvuru yapmasında bir sakınca olmadığını gösteriyor değerli dostlar. Öz, e, en detaylı burada isteyen koruma ve güvenlik görevlisinde değerli dostlar, işte erkeklerde özellikle bir yetmiş boyun üzerinde olmak, kadınlarda bir altmışın üzerinde olmak. Yine mesela e, silahlı görev yapmak için en az sekiz yıllık ilköğretim veya ortaokul silahlı görev yapacaklar için de en az e, lise mezunu olmak şartı isteniyor değerli dostlar. Bu önemli bir durum. Yine en az iki yıl e, mesleki tecrübe istiyor. S G K hizmet dökümüyle de bunu e, belgelendirme şartı koymuşlar buraya. Gerçekten bunlar e, nasıl söyleyeyim biraz da e, seçici olacaktır diye düşünüyorum ben. Şimdi değerli dostlar e, bunları açıkladık. Başvurularınızı da yirmi Mart'a kadar bakın e, sınav nokta diyanet nokta gov nokta tr adresi üzerinden yapabil-, yapabiliyorsunuz. E, bu önemli bir e, durum. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Bir de şu sekizinci madde ile e, adaylara mutlaka açıklamak istiyorum. Bakın burada sekizinci maddede bin karakteri aşmayacak şekilde bir özgeçmiş yazacakmışsınız. E, onu da e, dikkatimi çekti. Onu da sizlere buradan hatırlatmış olalım değerli dostlarım. Yine alım ile ilgili merak ettiğiniz soru olursa e, yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım değerli dostlarım. Buradan e, her şey gönlünüzce olsun diyorum. Alımlardan haberdar olmak için ve bana destek olmak için e, kanala e, abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.